Merhaba. Fenerbahçe taraftarları sarı lacivertlilerle ilgili ilk elden haberleri kaçırmak istemiyorsanız abone olun, artık sürekli Fenerbahçe'den bilgiler içeren videolar paylaşıyoruz. Trendyol Süper Lig'de Jose Mourinho yönetiminde yeni sezona hazırlanan Fenerbahçe, transfer çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Tecrübeli teknik direktörün yönetiminde yeni sezonda şampiyonluğu hedefleyen lacivertli takım, hassas transferler yapmanın peşinde. Bu anlamda piyasa değeri kırk milyon euroya ulaşan dünya yıldızının yerini Jose Mourinho aldı. Geçen sezon İsmail Kartal yönetiminde beklentilerin altında performans sergileyen Fenerbahçe, yeni sezon hazırlıklarına hız kesmeden devam ediyor. Yollarını ayıran Kanarya İsmail Kartal'la birlikte takım patronluğuna getirilen Jose Mourinho, Süper Lig'e şampiyonluğunu hedefliyor. Portekizli efsane teknik adam, Fenerbahçe'de başarılı olacağına inanıyor. Mourinho bu anlamda transfer yapmak istiyor. Mourinho yaptığı açıklamalarda kulübün istediği şampiyonluğu kazanmak istediğini belirterek şu ifadeleri kullandı: "Kariyerim boyunca çalıştığım tüm kulüpler benim için zorluktu. Burada ben ayrıca çok iyi bir yapı ve çok iyi bir organizasyon buldum. Kulüpteki koşulların çok iyi olduğunu biliyorum. İki yıldır burada. Kulüp olarak amacımız bu tutkuya en iyi şekilde karşılık vermek, milyonlarca Fenerbahçe taraftarına uzun zamandır beklediği mutluluğu yaşatmak." Al Ahli'den gelen yetkiyle Fenerbahçe ile görüşen Allan Saint-Maximin, lacivertli takıma Jose Mourinho faktörü nedeniyle evet yanıtı verdi. Bu içerik sizin için anlamlıysa yorumlarınızı bırakın çünkü yorumlarınız çok önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.